Merhaba arkadaşlar, birlikte hiçbir şey yapmıyoruz. Sohbet videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? İyi gidiyor yani. Sohbet videosu daha önce çekmiştim bayağı bir. Yani sonra aksilik yaşamadım daha doğrusu. Canım istedi, o bütün eski videolarımı sildim. Yani genel çok fazla video çekemiyordum. Saklama alanım dolu olduğu için aklıma bir şey geldi. Bu yüzden dolayı videoları silmek zorunda kaldım. Neden yapmak zorundaydım yani. Bu arada yani bu videodan sonra o videosu gelir diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bu videodan sonra bayağı sonra gelebilir. Çünkü yani uzun süredir video çekmeyi düşünmüyorum. Yani bir senedir falan video çekmeyi düşünmüyorum. O yüzden de yapacak bir şey yok. Bir senedir falan video çekmeyi düşünmüyorum ama çekebilirim yani. Belki yarın çekebilirim yani. Bu benim zevkime doğru karar alır. Eğer siz de beni seviyorsanız bu videoya tam olarak 5 like gelsin. Bu videoya 5 like gelirse sohbet videolarının devamı gelecek. Ve sizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.